Gün ve tarihten merhaba. Bugün on altı Mart bin dokuz yüz yirmi acı bir olayın yıl dönümüdür. Bu da İstanbul'un müttefikler tarafından, İtilaf Devletleri tarafından resmen işgal edildiği gün. İstanbul, beş yüz sene Osmanlı'ya başkentlik yapmış olan bir şehir. İstanbul, dört yüz sene İslam'ın merkezi olmuş, Halife-i Müslim'in, padişahların ve halifelerin oturduğu İslam'ın başkenti olmuş. dört yüz yıldan fazla. Ve on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde resmen alınan bir kararla İngilizler, Fransızlar ve diğer onların müttefikleri tarafından işgal edilmiş olan şehir. İstanbul'un işgaline doğru neler oldu ondan önce birazcık hatırlayalım isterseniz. Efendim, bin dokuz yüz on dört yılının iki Ağustos'unda Birinci Dünya Savaşı'na giren Osmanlı, önce doğuda Sarıkamış'ta hezimete uğrayacak, arkasından Çanakkale'de zafer kazanacak, arkasından doğu ve batı cephelerinde birer birer zaferler bazen kazanılacak, bazen kaybedilecek ama bin dokuz yüz on dört yılından bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar dört yıl yedi cephede Osmanlı mücadele edecekti. Müttefikleri olan Almanlar teslim olacaklar. Müttefikleri olan Avusturyalılar teslim olacaklar. Ama Osmanlı tek başına mücadeleye devam edecekti. Edemezdi zaten. Edemedi de. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mondros Mütarekesi, yani ateşkesi imzalanmak zorunda kaldı. Mondros Mütarekesi dediğimiz zaman iki taraf arasında, yani Osmanlı murahhasları ile İtilaf Devletleri arasında uzun müzakerelerden sonra bir orta yol bulunmuş, imzalanmış değil.
İtilaf devletlerinin önceden tespit ederek Osmanlı murahhaslarının, murahhaslarının önüne koyduğu ya bunu imzalarsınız veyahut da savaş devam eder, işgale uğrarsınız tehdidi ile imzalattıkları bir ateşkestir. otuz Ekim'den sonra bu ateşkesin hükümlerine dayanarak yurdumuzun birçok yeri İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Ermeniler tarafından <coughs> bir bir işgal edilmeye başlandığını görüyoruz. Hemen bir hafta daha geçmişken üzerinden Çanakkale Boğazı'nı hemen işgal ettiklerini görüyoruz müttefiklerin. Neden Çanakkale? Çünkü iki yüz elli bin ölü bırakmışlardı orada. iki yüz elli bin de bizden şehit vardı. beş yüz bin insanın kanı pahasına geçemedikleri Çanakkale'yi hemen koşarak silah bile atmadan tabyaları ele geçirip efendim oradaki tahkimatların söküp gemilerini oradan geçirmeye başladılar silah bile atmadan. iki yüz elli bin şehit verilmiş olan Çanakkale Boğazı bu şekilde silah bile atmadan müttefiklere teslim edilmiş ve İstanbul yolu açılmıştı. Arkasından gelen iki üç gün içinde de İstanbul'a gelecek müttefik donanmalar, İngilizler, Fransızlar ve Yunanlılar. Halbuki Mondros Ateşkesi'nde gayri resmi de olsa bizim murahhaslara söz verilmişti. Yunanlılar İstanbul işgaline katılmayacaklar. Veyahut da İstanbul'a göndereceğimiz donanmanın içinde Yunan donanması bulunmayacak demiş olmalarına rağmen en büyük gemileri, Averof isimli gemileri efendim donanmaların içinde bulunacak ve Dolmabahçe önlerine demirleyerek namlularını padişahın makamına çevirerek İstanbul'u gayri resmi olarak işgal etmiş olacaklardı. Kasım ayının ilk yarısında hemen bin dokuz yüz on sekiz. Bundan sonraki olaylar çorap söküğü gibi gelişmeye başlayacaktır. Hemen güneyden İtalyanlar, Fransızlar işgale başlayacaklar. Yunanlılar hemen kısa süre sonra İzmir'e asker çıkaracaklar. Ermeniler ileri harekata geçerek efendim yurdumuz dört bir yandan işgale başlanacaktı. Ve de Samsun civarına çıkan İngiliz askerleri kuzeyden de yurdumuzu işgale başlayacaklardı. Şimdi Osmanlı'nın önünde tek seçenek kalmıştı.
Anadolu'ya dirayetli bir lider gönderip Anadolu'daki halkı örgütleyip onları bir istiklal mücadelesine hazırlayacak olan birisinin tespiti. Bunun tespiti içinde İstanbul'un gayri resmi işgalinden sonra bunun tespiti için cephelerden gelmiş olan komutanlarımızın istişareleri sonunda Padişah Sultan Vahidettin Han'ın emirleri gereğince listeler hazırlanacak, kişiler üzerinde konuşmalar yapılacak, oylamalar yapılacak ve sonunda Mustafa Kemal Paşa ismi Sultan Vahidettin Han'a bildirilerek Anadolu'ya gönderilecek isim olarak tespit edilmesi istenecek. Sultan Vahidettin Han da onu Yıldız Sarayı'na çağırarak Mustafa Kemal Paşa'yı, bak paşa, bugüne kadar bu vatan için çok büyük işler başardın. Bunların hepsi şu elimin altındaki tarih kitabında yazılıdır. Şimdi bunları bırakalım. Vatana şimdi en büyük hizmeti yapabilecek konumdasın. Yapabilirsin. Anadolu'ya geçip halkı örgütleyeceksin diye onunla konuşmaya başladığı ve pencereden müttefik donanmalarının toplarını göstererek işte ben burada hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü bu toplar benim hareket etmemi engelliyor. Müttefikler benim hareket etmemi engelliyor. Sen Anadolu'ya geçip bu işi yapacaksın demiştir. Bir bahane gerekiyordu Mustafa Kemal'in Anadolu'ya gönderilmesi için. Çok geçmeden bu bahane de ortaya çıkacak. İngilizler Samsun yöresindeki Müslümanların silahlandığını, ordunun silahlarının efendim halka verilmiş olduğunu ve Rum ahali üzerinde baskılar yapıldığını iddia ederek, ama gerçek neydi? Pontus'un kurulması için faaliyete geçen Rumların Müslümanlar tarafından engellenmeye çalışılmasıydı gerçek sebep. Bir dirayetli komutanı hemen Samsun'a göndereceksiniz. dokuzuncu ordunuzun müfettişi olacak olan bu kişi oradaki silahlanmayı durduracak ve Rum ahalinin serbest hareket etmesini sağlayacak diye isteklerde bulunması üzerine de Mayıs ayının on altısında yola çıkarılan Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs günü Samsun'a çıkarılacak ve Anadolu işlerine doğru gitmek suretiyle de efendim istiklal mücadelesi Anadolu'da meşaleler yakılmak suretiyle başlatılmış olacaktı. İşte Mustafa Kemal ilk olarak Havza, Amasya üzerinden Erzurum'a gidecek. Orada kongreler yapılacak. Erzurum'dan sonra Sivas'a gelecek ve orada kongreler yapılacaktı. İşte bu kongrelerden sonra Anadolu'da örgütlenen halk, Müdafaa-i Vatan Cemiyetleri, kadınlar örgütleri, İstanbul'da yapılan mitinglerle Anadolu meşalesine oradan destek verilecek, Anadolu'da mücadele başlatılacaktı. İlk önce on beşinci Kolordumuz doğuda Ermenilerin üzerine hareket ederek onları kesin bir mağlubiyete uğratacaklar ve Gümrü Anlaşması'nı imza etmek suretiyle doğu sınırlarımız Ruslarla beraber güvence altına alındıktan sonra oradaki askerlerimiz batıya aktarılacak. Güneyde ise herhangi bir düzenli ordu olmaksızın Maraş'taki halkın ayaklanarak Fransızları tepelemeleri, arkasından Maraş'ta Kurtuluş Hareketi'nin meşalesinin yakılması, Urfa'nın ve diğer illerimizin düşman işgalinden kurtulması ile güney sınırımız e, Fransızlarla yapılan bir anlaşmayla efendim güvenceye bağlandıktan sonra da oradaki birliklerimizin alınarak Batı cephesine gönderilmesi. Batı cephesinde de bin dokuz yüz yirmi bir yılında İnönü Savaşları'nın arkasından Eskişehir Sakarya Savaşları'nın kazanılması, arkasından da bin dokuz yüz yirmi iki yılında Büyük Taarruz'la Yunanlıların dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde e, İzmir'den tard edilmeleri, kovulmaları ve askerlerimizin kuzeye doğru hareket ederek Bergama üzerinden Çanakkale üzerinden Trakya'ya geçmeleri, arkasından da efendim Lozan Anlaşması'nın yapılması Anadolu'daki mücadelenin kaba safhaları olarak sizlerin bilgisine sunduğum önemli ipuçları. İşte bu Anadolu'da mücadele olurken İstanbul'da toplanan Meclis-i Mebusan'ın almış olduğu e, misak-ı milli kararı var. Bu ve diğer kararları önleyebilmek için müttefiklerin İstanbul'u işgal etmek üzere aralarında müzakerelere başladıkları, Fransızların, İtalyanların bir miktar kırık şekilde İngilizlere efendim İngilizlerle aralarında birazcık anlaşmalar çıkmış olmalarına rağmen hep beraber gelerek on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde İstanbul'u resmen işgal ettiklerini görüyoruz. İlk önce birliklerini bugünkü e, Şehzadebaşı tarafına göndererek orada bulunan askerlerimiz uyurken etraflarının sarılması ve ateş açılması suretiyle şu kadar yaralı, şu kadar şehitten sonra dalga dalga düşman askerlerinin İstanbul'a yayıldığını, İstanbul'u işgal ettiklerini, yakaladıkları elebaşları, devlet memurları veyahut da bakanları toplayarak, komutanları toplayarak bunları Malta'ya sürgüne gönderdikleri, önce İstanbul'da hapsedip arkasından Malta'ya sürgüne gönderdiklerini görüyoruz. İstanbul kara günler yaşıyordu. bin dokuz yüz yirmi yılından bin dokuz yüz yirmi üç yılının altı Ekim'ine kadar İstanbul işgal altında bulunacaktı. İstanbul işgaline içeriden ve dışarıdan büyük tepkiler meydana gelecekti. Dışarıdaki tepkilerin adresi Hindistan Müslümanlarıydı. Orada topladıkları hilafet konferanslarıyla ve Müslümanların meselelerini ilgilendiren toplantılarla kendilerini işgal etmiş bulunan sömürge sahipleri olan İngiltere, Fransa, İtalya başkentlerine gönderilen heyetlerle, hilafet heyetleriyle İstanbul işgalini protesto ettikleri, halifenin haklarına halel gelmeyecek çözümlerin üretilmesi, Arap, Müslüman Araplarla e, Osmanlı'nın arasına girilmemesi, Müslüman toprakların Osmanlı'dan koparılmaması, İstanbul'un payitahtlıktan ayrılmaması konusunda baskılar yaptıklarını görüyoruz. Ee, Hindistan Müslümanlarının ki bugünkü Pakistan, Bangladeş hepsi beraber Hindistan olarak anılmaktaydı ve bununla da kalmayarak maddi yardımlarla da Anadolu'daki mücadelenin desteklendiğini görüyoruz. on altı Mart bin dokuz yüz yirmiden altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe kadar gerçekten de İstanbul tarihinin en kara günlerini yaşayacak. Bu arada İstanbul ile Anadolu arasındaki haberleşmeler, devlet adamlarının ve askerlerinin Anadolu'ya sevk edilmesi için yapılan gizli çalışmalar, İstanbul'da bulunan cephanelerin ve mühimmatın, diğer harp malzemelerinin kaçırılmak suretiyle Anadolu'ya gönderilmesi, Rusya'dan da gelen desteklerin İnebolu'dan efendim İnönü Savaşları'nda kullanılmak üzere Anadolu'ya nakledilmeleri konularında destanlar yazılmış. Anadolu kadını ve Anadolu erkeği bir bütün halinde varını yoğunu ortaya koyarak büyük mücadeleyi kazanmış ve nihayette altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde önceden imzalanmış bulunan Mondros, e, Lozan Sulh Anlaşması'nın hükümleri gereği Düşmanın İstanbul'dan çekilmeye başlandığını ve altı Ekim'de Salahaddin Adil Paşa komutasındaki Türk ordusunun İstanbul şehrine girerek İstanbul'u düşman işgalinden kurtardığını görüyoruz. Allah İstanbul'umuzun başına böyle bir daha kara günler getirmemesini efendim dua ve temenni ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Sağlıklar diliyor, bereketler temenni ediyor.